Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Programımız içerisinde tarımı konuştuk. E, vergi tarafını, kamuda tasarruf gelmişti malum, konuştuk ve başka bir sektörü masaya yatıracağız. Özellikle hava taksi sektörü diyeceğiz. E, böyle bir sektör sanıyorum çoğunuz ilk kez duyuyorsunuzdur. E, dünyadaki yeri, Türkiye'nin bu sektördeki yeri, her şeyi konuşacağız. Türk ekonomisine katkısını da değerlendireceğiz. Bizlerle birlikte Hava Taksi İşletmecileri Derneği Sözcüsü ve Plures Air kurucusu Sayın Cenk Gökan olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gerçekten birçok kişi herhalde ilk kez duyuyordur. Böyle bir sektör var mı diye çünkü hitap ettim. E, ne yapıyor hava taşımacılığı, hava taksi sektörü?
Aslında dünyada gelişmiş ülkelerin e, yüksek oranda kullandığı ve stratejik olarak da konumlandırdığı bir sektör. Türkiye'de e, maalesef sektörümüz tamam özel jet ve kişisel bir kullanım olarak bir algı var. Bu algıyı değiştirmek istiyoruz. E, derneğin kuruluş amacı öncelikle ülkemize, milletimize katkı sağlamak adına kuruldu. E, sektörümüzün gelişmesi için de uçak sayımızın artması, varlığımızın e, uluslararası pazarda varlığımızın sürdürülebilir halde devam etmesi için de Türk uçaklarımızın Türkiye'deki sermayenin e, uluslararası platformda daha güçlü olmasını istiyoruz. E, dünyada e, bu sektörün yaklaşık otuz milyar dolar bir cirosu var ve bu veri aslında şöyle tam olarak bir e, yıllık.
Bu yıllık veri değil mi?
Aslında şöyle bir e, durumu var verinin. E, veri sadece Amerika, Asya ve Avrupa'yı kapsıyor. Çünkü diğer ülkelerde bu data e, havuzu olmadığı için paylaşılamıyor. E, bunun da tahmini olarak kırk beş elli milyar dolar gibi bir potansiyeli var. E, ülkemiz de bundan maalesef şu anda yüzde bir oranında faydalanıyor. Bunun da sebebi uçak sayımızın az olması. Buna da örnekler vererek izleyicinin daha kolay anlayabileceği bir dili kullanırsak, e, Almanya'da yedi yüz seksen iki tane business jet var, iş jeti var. Ülkemizde e, pandemiden sonra yüz elliye geldi. E, ancak ilgi çekici rakam burada şu: Almanya'da iş jetleri bir ticari enstrüman olarak kullanılıyor. yüzde altmışı ticari bir enstrüman, hizmet ihracatı üretiyorlar ve ülkelerine döviz sokuyorlar. Bizde ise bu oran çok düşük. on on beş, yüzde on on beşlerde. Biz bunları daha ileriye çekmek istiyoruz. Çünkü biz bizim amacımız ülke olarak en az üç yüz elli uçağa ulaşmamız.
Nedir amaç? Nereye çekmek istiyoruz?
E, çünkü e, uçakların yüz elli şu anda.
yüz elli iki değil mi şu an? yüz elli. Pandemiden önce daha azdı.
Pandemiden önce doksanla yüz arasındaydı. Burada da mesela Sayın e, Genel Müdürümüz, Sivil Havacılık Genel Müdürümüz Kemal Bey ile bir ortak bir çalışma içerisindeyiz. Veri havuzumuzu paylaşmak, bunu yayınlamak, çok milyonlarca verimiz var ama bunun paylaşımı şu anda e, mümkün değil. E, dolayısıyla bunu mümkün kılmak için bir ortak platform üzerinde çalışılıyor. E, yedi yüz seksen iki uçak hizmet ihracatı üretiyor ülkeye. Biz ise hali hazırda şu anda bu uçaklarımızı hala daha kişisel bir uçak gibi algılıyoruz. Biz bu uçakların hizmet ürettiğini, ülkeye döviz soktuğunu, hizmet ihracatının desteklediği konusunda Türkiye'de bilinirlik yakalamak istiyoruz. Ve bunu ilgili ilk önce milli paydaşlar, sonra sektör paydaşlarımızla sektörümüzü geliştirmek ve sektörümüzün dünyada nerede konumlandığı, Türkiye'de de aslında baktığınız zaman coğrafyada bizden hizmet bekleyen onlarca ülke var. Ee, bu anlamda hava ambulansı, e, Türkiye'deki hava ambulansı bundan on on bir yıl önceki röportajımda aslında belirtmiştim. O zaman bir tane ambulans uçağımız varken şu anda yaklaşık on beşe yakın ambulans uçağımız var. Ve bu anlamda gelişim gösteriyoruz. Dünyada önemli bir rol almaya başlıyoruz. Bu çok değerli. Hükümetimizin sağlık turizmine yaptığı yatırımlar ortada. Ee, devamında ambulans uçaklarımızın artması ve e, sağlık turizminin başlamasının aslında vesilesi İpek Yolu hava ambulansının hastayı Türkiye'ye getirmesiyle başlıyor. Dolayısıyla e, Avrupa günümüzde şu anda yaşadığımız e, rekabet ortamı eşit değil. Ticari rekabet ortamı eşit değil. Özellikle Avrupalı uçaklarla. Bu konuda e, yine Ulaştırma Bakanlığımız, e, yine Sivil Havacılık Genel Müdürlüğümüzle ortak bir çalışma içerisindeyiz. Türk uçaklarının daha fazla uçuyor olması gerekiyor. Çünkü Türkiye öyle bir coğrafya ki e, maalesef Avrupalı operatörler, yani e, hava yolları diye izleyicilerin daha kolay anlayacağı bir şekilde hava yolları, Avrupalı hava yolları, iş jetleri ülkemize çok rahat bir şekilde gelebiliyor. Herhangi bir operasyonel kısıtlama olmaksızın. Ama biz onların ülkelerine, Avrupa'ya maalesef kısıtlamalara maruz kalıyoruz. Ee, bu anlamda hem Türk uçaklarını destekleyici, hem Türk e, uçaklarının ileride varlığının artmasına sebep olacak bazı çalışmalar içerisindeyiz. Bu anlamda da Sayın Kemal Bey'e, başta e, Ulaştırma Bakanımıza teşekkür etmek istiyorum. E, çünkü çok gelişen bir sektör. iki bin on dokuz yıldaki veride, pandemi öncesi veride, veride, pandemi öncesi söylüyorum, havacılık sektörünün en fazla büyüme gösteren alanı. Özellikle business jet dünyası, iş jeti dünyası yüzde on dokuz büyümeyle. Ee,
Geçen seneyi nasıl tamamladı?
geçen seneyi de çok ilgi çekici rakamlarla tamamladık. Orada e, gene büyüme oranımız yüzde dokuzda kaldı ama e, şimdi şunu iyi izleyicilere aktarmak lazım. Özel jet veyahut da iş jetleri aslında dünya ekonomisinin genişlemesi, iki bin beş iki bin sekiz yılından sonra dünya ekonomisinin genişlemesi, Küresel ticaretin artması ve dolayısıyla yirmi dört zaman, yirmi dört saat zaman diliminin yetmemesi. Bugün bir özel jet ve bir iş jeti kiraladığınız zaman aslında zamanınızı öne alıyorsunuz. Onun dışında çok stratejik yerlerde iş jetlerinize ihtiyacın, ihtiyaç duyuyorsunuz. Günümüzde bu gerçek bir ihtiyaç haline geldi. Bir yat gibi düşün, düşünülemez. Maalesef ülkemizde tabanda böyle bir algı var. Bu algıyı değiştirmek aslında biz hizmet ihracatı üretiyoruz. Nasıl Türk Hava Yolları bizim çok değerli bir markamız. Aslında Türk uçaklarının da varlığını dünyada e, göstermek istiyoruz ve bunu gösterebilecek potansiyelimiz ve organizasyon yeteneğimiz olduğunu düşünüyorum. Örnekler vererek verirsek izleyicilerin daha kolay anlayacağı bir şekilde e, biz bugün e, Bükreş'ten Milano'ya hasta taşıdık. Şimdi baktığınız zaman Türkiye coğrafyasında olan bir uçuş değil ama Romanya'dan İtalya'ya bir hizmet sağlıyoruz ve biz bunu bir Türk uçağıyla yapıyoruz. Bunun çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Ve e, Türkiye'de bu organizasyon yeteneğinin olduğunu ve bunu daha yukarıya çekeceğimizi düşünüyoruz. Ama iş jetine geldiği zaman, bu hava ambulansı, iş jetine geldiğimiz zaman bize özellikle e, Avrupa Birliği ülkeleri Türk uçaklarına bazı kısıtlamalar getirerek bizi ticari olarak e, bertaraf etmek niyetindeler ve çabası içerisindeler. Daha bugün bile e, uçağımız indiği gibi bizi denetlemeye aldılar. Türk uçaklarına karşı maalesef bir e, sert bir tutum sergiliyorlar. E, ama tabii ki bizim e, ticari olarak Türkiye'ye katabileceğimiz katma değerin daha gelişebileceğini, hava ambulansta oynadığımız rolü iş jetinde de oynayabileceğimizi, uçak sayımızı artırabileceğimizi, bu ve bunun gibi örnekleri çoğaltarak, çünkü yani şöyle söyleyeyim, havayolu taşımacılığı, özellikle tarifeli havayolu taşımacılığı iki ülke arasında gerçekleşir. Ama iş jeti taşımacılığı tamamen açıktır. Üçüncü bir ülkeye, dördüncü bir ülkeye gidebilirsiniz. Buradaki mevzuat daha kolaylaştırılmıştır. Ve bu alanı özellikle Almanya, İngiltere, Amerika ticari ülkesine katma değer katacak şekilde kullanabiliyorlar. Biz de bu bilinci yakalamak adına böyle bir dernekleşme yoluna gittik. Ülkemize katkı sağlamak, ülkemizdeki var olan milli servet olan uçaklarımızın aslında nasıl kullanabiliriz? Onların yatması bile ülkeye bir zarar. Ee, aynı, aynı şekilde e, Türk iş insanlarının yabancı bayraklı uçaklara sahip olmasını bundan sonraki dönemde engellemek, var ise Türk tesciline geçirmek gibi çalışmalar içerisindeyiz. Bu anlamda da e, önemli bir destekçimiz var. E, Sayın Kemal Yüksek ve e, Ulaştırma Bakanımızın yardımlarıyla inşallah sektörümüzü doğru anlatabileceğiz ve bu payımızı yüzde onlara, yüzde on beşlere çıkartıp şu günlerde kamuda tasarrufun konuşulduğu dönemlerde dövizin girdisini sağlayabilecek Maliye Bakanlığı'yla yabancı uçaklara uygulanabilecek, ülkemize döviz getirecek uygulamaların üzerinde çalışmaya e, gayret gösteriyoruz. E, bu anlamda sektörümüz ilgi çekici ve e, baktığın zaman stratejik noktalarda da çok önemli bir pozisyonu olan bir sektör. E, bugün işte bir hava ambulansı ihtiyacı olduğunda, ülkenin veyahut da dış ülkelerin ihtiyacı olduğunda bir operasyona başlama süreniz bir buçuk iki saat. Yani biz işte geçenlerde bir hastayı, Antalya'daydı hasta, acil ameliyata yetişmesi gerekiyordu. Bir ufak bir kız çocuğumuz göz ameliyatı olması gerekiyordu acil Eskişehir'de. on ikide biz operasyona başladık. Saat on sekizde hastanedeydi. İstanbul'dan kalktık, Antalya'ya gittik, Antalya'dan Eskişehir'e.
Çok hızlı da ivme yakalıyorsunuz.
Kesinlikle. Mesela döviz girdisi de aslında şurada ilgi çekici oluyor. Saatler içerisinde bir operasyonu tamamlıyoruz. Günler, aylar içerisinde değil ve ülkeye önemli döviz girdisi sağlıyoruz.
Ki bu dönemde aslında e, bu tarz döviz girdisi oldukça önemli.
Çok önemli.
Ekonomiye katkısı oldukça önemli.
Çok önemli.
Bahsettiğiniz rakamlar da hiç azımsanacak rakamlar değil. Önümüzdeki süreçte özellikle sektör e, nasıl ilerleyecek çok merak ediyorum. Yakın zamanda sizi bir daha ağırlayalım. Sürem hiç kalmamış çünkü.
Çok teşekkür ederim.
Önemli bir sektör. Bölgesel özel havacılık konusunu konuşalım. Hub olma potansiyelimiz var mı yok mu? Yine dünyada neredeyiz, Türk ekonomisine nasıl katkıları var? Hepsini sorarım ama bugünlük e, affınıza sığınalım İnşallah.
Memnuniyetle. Size güzel hikayelerimizi de anlatırız.
Bugünlük bir e, böyle e, hafifçe anlatmış olalım.
Tamam.
Önümüzdeki haftalarda tekrar konuyu genişlemesine değerlendiririz.
Memnuniyetle teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Efendim süremizin sonuna geldik. E, Türk hava taksi e, sektörünü konuştuk. Aslında önemli bir sektör ve ekonomiye ciddi katkısı var. E, manşette bunu anladık. Burada nokta koyuyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın.